Herkese merhaba arkadaşlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Aynen işte.
İyi akşamlar desene.
İyi akşamlar. Aynen. Bugün sizinle birlikte hayalet topu oynuyoruz. Çok değişik bir oyun. Baba meraklı mısın?
Meraklıyım da beni öldürme ama hemen.
<laughs> Top kime gelirse ona göre.
Bir dakika, top geldiği zaman vurmam mı lazım benim?
Evet.
He.
He, şimdi mi anladım baba da?
Senin yüzünden öldük demin. Ben de kaçarım abi. Ben neredeyim lan?
Kaçarsan yine baba vurmak zorunlusun. Sıra sana mı geldi?
Şeyle mi vuracağım? Zıplama şeyiyle mi?
Hayır ya, ona vurma sakın.
Abi neyle vuracağım ben?
Blokla vur, blok.
Öyle desene.
Ya da ekrana böyle yap. O da sayılır.
Ha gitti birisi. Birisi vallahi gitti. O da gitti.
<laughs>
Nerede lan bu top?
Top sana illa gelmeyecek baba. Bana hiç gelmedi şu an. Gelmesin zaten, istemiyorum.
Abi nerede bu top? Ayva yiyeceğiz ha.
Allah bana geliyor baba.
Vallahi ayva yiyeceğiz ha.
Ay vurun baba, eyvah sana geliyor. Vursana. Heh.
Oo. Aa. Oo, bir tane daha geliyor.
Bana her an gelebilir. Oo, biri gitti.
Adam gitti, ayvayı yedi.
Baba ölme. <laughs> Öleceğim.
Lan bana niye atıyorsun? Bana neden atıyorsun ya?
Baba top
Ya bırak topunu mopunu, niye bana attın ya?
ya sana atmıyorum baba, top kime giderse ona göre gidiyor.
Hatice öbür tarafa çekseydin öbür adama giderdi.
Hayır.
Beni nasıl öldürdün ya? İnsan babasını öldürür mü ya?
<laughs> Ya baba ya hemen küs ya.
Bırak ya.
Ya küs baba böyle.
Güzelmiş ama ya. Nerede sen şu an, öldün mü?
Hayır ölmedim. Öleceğim ama galiba.
Ölme ölme bari kazan. Oy oy.
Allah'ım çok zor. Ya hayır.
İzleyebiliyor muyuz? Hadi be. Ne oldu be?
<laughs> Baba kendimi atmak istiyorum duvarlara.
Bir dakika, öldün mü?
Evet.
Nasıl becerdin?
<laughs> Ama baba sen bunu hiç yapamazdın bu arada.
Nasıl yapalım? Bak seyret sen.
Yapamazsın.
Şöyle bir dakika. Bak bak bak, bunu yapabiliyor musun sen? Bak.
Yaparım canım. Bak bak bak. Bak bak bak, ben senden daha yüksek zıplıyorum baba. Victor Tazman.
Victoria almış.
O kazanmış.
Hatice alabilirdi mesela.
Bilmiyorum. Demin almadım mı baba?
Abi al, ne bileyim ben almadım galiba.
Aldım canım. Neyse. Oh.
Oh be.
Oh.
Şimdi bir daha mı gireceğiz?
Oh. Evet.
Hazır mısın? Topa bastım.
Hayalet topa bas baba.
Bastım bastım.
8 oy vardı.
Hadi bakalım ya.
Hangisi?
Fark etmez, birine gir.
Savaş alanlarına bas baba.
Bastım.
Evet baba, hazır mısın?
Hazırım da bu nasıl bir yermiş ya?
Hazır mısın?
Nerede lan bu top?
<laughs> Top sana daha gelmedi.
Gelmesin bana zaten, istemiyorum.
<laughs> Geliyor ama. Gelecek sana top.
Kaçarım ben de.
Kaçarsan yine öldürür seni.
Ya nasıl bir topmuş bu ya?
Ya ben niye ölüyorum? Vuruyorum ya. Haksızlık ya.
Bırak ayak yapma ya. Demin beni öldürdün öyle. Bir şey söyleyeceğim.
Kastım.
O gelmeden mi vurmam lazım ben?
Aynen.
Ulan. Çocuk gitti. Ayvayı yedi vallahi.
Seni izleyeceğim baba, seni izleyeceğim.
Top uzaktayken vurabiliyor musun öyle?
Evet baba, sıra sana geldi. Vursana baba ha.
Vurdum. Lan gene bana gelecek galiba. Aha ne oldu lan?
Ne?
Ne oldu lan? Birisi bir şey yaptı.
Hayır baba, bir şey yapma. Sana o adamı öldürdün.
Haha yemin et.
Evet ama bilerek öldü galiba. Hadi baba ya, sana bir sıra gelmiyor. Gelsin artık.
Gelmesin abi.
Gelsin. Allah'ım sıra gelsin babama. Sıra baba sana geliyor. Oo baba ne yaptın?
Anasını ağlattı. Ya beni öldürdü ya. Sen dedi. Sen var ya baba ne yaptın demesen hiçbir şey olmayacaktı ya.
Oo.
Ya Hatice var ya çok kötüsün ya.
Hiç de kötü değil.
Güzelmiş bu, benim hoşuma gitti.
Açılış.
Giriyor muyuz?
Hayır daha girmiyoruz.
Aa, adam kazandı.
Fabipa 3 kazandı.
Vay be. Aslında biz kazanabilirdik. Sen nasıl öldün ki?
Ya ne bileyim işte öldüm.
Burası kötü herhalde bu oynadığımız yer.
Arkadaşlar benim avatarım Robux'ta, babamınki Robux'suz. Baba hayalet topu bas.
Bastım bastım.
Şiş.
Baban hayalet topu basıyor ama sen öldürüyorsun beni.
Şiş. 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 Bebeğim tam benim tam.
Hangisi? Çabuk söyle aşkım.
Taban plakası.
Ya gene mi aynı yer ya? Çöl möl yapsan.
<laughs> Ya, yapamazsın.
Ya abicim ya.
Yapsan ki giremezsin.
Hadi bakalım, başarılar diliyorum.
Baba senle vs yapacağız.
Ne VS'si? Top bize gelmiyor bile.
Bana da top.
Lan nerede bu top?
Uy.
Abi adamlar çok hızlı ya.
<laughs> Oy ne oluyor baba, ne oluyor?
Koşuyorlar bunlar.
Oo! Baba sen yanımdan git benim. Baba sana <laughs> yanımdan git.
Neredesin sen? Gitmem. Şu sen misin? Yo.
Adam öldü, ayvayı yedi vallahi.
İyi oldu. Şarkı çok güzel.
O da öldü lan.
Baba sana geldi.
<laughs> Haydi. Oho.
Baba eyvah baba.
Oho. Oh ben.
Baba nane yedim.
Lan be! Nasıl bana gelir? Abi sen mi attın hepsini?
Hayır.
Ya bırak ayak yapma ya.
Hayır ya, ne alaka.
Sen attın Hatice.
Bana top bile gelmedi.
Ya Hatice bırak ya. O zaman bana niye geliyor abi 3 kere?
Ayda. Daha bana sonunda geldi.
Abi bana niye geliyor o zaman? Hatice ya senin yüzünden öldüm burada biliyor musun?
Ben bir şey yapmadım.
Ya bırak.
Got them all on. Şaş.
Tüh be.
Şaş.
Neyse bu sefer sen neredeydin? O topu sen attın bana ben.
Wow! Adam ölecek. Oy, oy, ne yapıyorum? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben?
Dur sen mi geldin? Bir dakika.
Evet ben geldim.
Sakin ol. Geldin mi?
Babacığım.
Öldün mü? Armut gibi öldürdüler mi seni?
Baba öyle bir zordu ki sen bile yapamazdın.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Arkadaşlar bir dans edelim ya. Bir dans edelim ya. Don, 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 don.
Açılış diyor, bir şeyler diyor.
Arkadaşlar dans ediyoruz. Dans, dans, dans. Baba dans edelim gel.
Edelim. Şu mu? Nerede lan bizim dansçılar?
Victor.
Victory. Abi gene Victoria kazanmış ya.
Demin kazanmadı ki o. Baba bak nasıl dans ediyorum. Çok güzel dans ediyorum ben ya.
E kızım şunu nasıl kapatacağım şu yuvarlağı? Ha tamam.
Yuvarlak ne ya? Biri bana istek attı. Reddettim.
Ya aman hangisi büyük top? Ya hayalet miydi?
Hayalet top. Kendi ele.
Ya olamaz böyle bir şey arkadaşlar ya.
Katım oldu. Şiş.
Hangisi çabuk söyle.
Şiş. Cennet şiş.
Abi var ya hep böyle abuk subuk.
Cennet. Katım oldu. Şiş.
Bir dakika ben ona vurmasam ne olur?
Şiş.
Kaçar mı? Öldürür mü beni gene?
Öldürür.
Abi nasıl öldürüyor ya?
Babacığım ben dans ede ede gideceğim.
Bura cennet miymiş?
Evet.
Ağacın arkasına saklansam gene top gelir mi ya? Adamlar ağaca çıktı be. Oha.
Çıkabilir.
Gitti biri, ayvayı yedi.
Ya böyle deme, ayıp oluyor.
Ya niye ayıp olsun? Yalan söyleme bize. Top bana gelmez inşallah.
Gelsin ya.
Gelmesin abi.
Gelsin. Gelsin.
Biraz oyunda kalayım ya.
Bana geldi.
Aha gitti adam.
Uy, birini öldürdüm.
Sen öldün mü?
Birini öldürdüm. Adam nana yedi.
Şu sen misin?
Evet.
<laughs> O beyazı sen misin?
Ölmedim ki. Evet.
Abi adamlar koşarak topa vuruyor.
Yapabilir.
Katım oldu. Şaş. Ya biraz da bize sıra gelsin. Hiç gelmiyor.
Abi bize sıra gelmesin.
Gelsin. Böyle babama gelsin.
Öldün ha, öldün.
Baba sen nane yedin.
Öldün ha.
Biri ağaca çıkmış.
Nerede lan bu top? Topu göremiyorum ki.
Eyvah.
Top nerede lan?
Eyvah. Uy, çok zor şeyden kurtuldum. Bu adam mı?
Lan göremiyorum topu.
<laughs> Baba çünkü bana geliyor, sana gelmiyor.
Ayvayı yiyeceksin Hatice.
<laughs> Evet.
<laughs> Allah'ım.
<laughs>
Lan bana kim attı lan gene topu? Ya Hatice çok kötüsün ya. Abi bana niye atıyorsun ki sen?
Ya ben gelmem. Topun yönü değişiyor baba, söyleyeyim.
Ama sen Hatice beni bile bile öldürdün.
Hayır.
Hayır sen beni bile bile öldürdün.
Hayır. Arkadaşlar bile bile öldürdüm. Öldürdüm mü?
Ulan tabii öldürdün.
Doğru söyle.
Arkan dönüktü vurdun.
Hayır. İnşallah kazanırım Allah'ım ya.
İnşallah kazanamazsın hadi.
İnşallah. <laughs> Baba acısını senden çıkartırım.
Böyle bir şey yok ya. Abi arıyorum o top nerede diyorum öldüm.
<laughs> İyi olmuş.
Top gözükmüyor ya burada.
Gözükmez.
<clears throat>
Ay, dans etmeyeyim ben.
Seyirci olarak görebiliyor muyum ben?
Görebilirsin. Seyirciye bas.
Dur.
Ay.
Armut gibi seni öldürdüm.
Oo, biri öldü. Oo.
Oo sen çok iyisin.
Oo, tabii iyiyim ya, tabii iyiyim. Ne sandın babacığım?
Vallahi mükemmel oynuyorsun, ben sana söyleyeyim. Yalnız bu beyazlar gözükmüyor hiç. Bu beyazlara daha girmeyelim buraya.
Evet.
Göremiyoruz ki biz.
Göremezsin. Wow! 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 Ya!
Ayvayı yedin Hatice. Hatice bir daha bu beyaz yere girme lütfen.
Ya ne?
Abi buraya girme, gözükmüyor top. Top beyaz, bura beyaz. Farklı bir yere gir.
Baba. Biz seçsek ne olur ki baba, yine aynı yer. Buraya gelir.
Ha gelmez.
Gelir.
Bu adam nasıl oynuyor ya?
Adam pro. Baba yine Victor mu çıkacak, Victor?
Adam hile mi yapıyor yoksa ya?
Hayır, ne alaka? Yapsa üzülürüm. Katım oldu.
Victor alacak herhalde ya.
Şaş! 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 Birbirinin tam tam şaş.
Ne şaşı ya. Kaç dakika olmuş?
Ne bileyim.
Bir bakabilir misin acaba?
Turu bitirsinler baba.
Bu sonunda bir elde oynayalım, sonra son olsun o.
Okey. Baba seni bir daha öldürmeyi çok istiyorum. Victor kazandık.
Aha. Ulan helal olsun Victor'a be.
Victor bravo.
Ben aslında Victor'u öldürürüm ha.
Öldüremezsin.
Bile bile yapıyorum yani hani.
Ha, öldür o zaman. Öldür. Baba. Öldür o zaman.
Victor'da hile yok değil mi?
Yok.
Ulan Victor.
Efendim. <laughs> Bir dakika. Hayalet top.
<coughs> Ama düzgün bir yer seç.
Ya baba illa benim yine cennet seçerler, söyleyeyim sana.
Abi cenneti boş ver ya.
Baba cenneti seçiyorlar.
Allah onları var ya.
<laughs> Cennet. Yine aynı yer gelecek.
Yapma ya.
Geldi bile.
Abi beyaz ya.
Ya baba bana ne?
Beyaz ya.
Bana ne?
Ağaçlara çıkarım ben de.
Çık. Çık o zaman.
Giderim valla.
Çık o zaman. Top bana.
Top beni burada bulamaz herhalde.
Bulur.
Nasıl bulacak abi ağaca çıksam?
Herkese bulur. Herkes bulur baba. Aa ben çıktım. Ben çıktım.
Ulan bizi burada yakalarsa ayvayı yeriz ha top.
<laughs> Yakalasın babayı. Baba sana <laughs> yakalar, görüyor seni.
Abi beni nasıl yakalayacak burada? Yemin et.
Evet.
Adam gitti. Adam öldü ya.
Sen hangi ne?
Adam öldü öldü.
<laughs> Ölsün.
Adamı pişirdi vallahi.
<laughs> Bana ne? Pişirsin zaten. Adam öldü.
Hatice bir kişi daha gitti. Ben saklanacağım şuraya.
Saklansan bulur dedim ya sana.
Abi nereden bulacak beni bunun arkasında ya?
Görüyorsun bak. Vallahi sıra sana geliyor baba. Baba sen de sıra. <laughs>
Oh.
Görüyor değil mi? Oo, ben öldürmedim.
Lan nasıl lan?
Sonra
Abi bu bastım bastım öldüm ya.
bana ne? Beni kimse görmüyor. Yaşasın.
Hatice blok blok değil de şu ekrana mı basmak lazım acaba ya?
Ben bloğa basıyorum. Beni kimse görmüyor ya, o kadar mutluyum ki.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de görmüyor diyordum ama görüyorlar.
<laughs> Beni görmüyorlar nedense.
Arkadaşlar ya. Oyun çok güzel de Hatice oynayamıyor arkadaşlar.
Ya baba!
Bakalım Hatice'yi seyirci olarak izleyelim.
Biraz bana sıra gelsin ya.
Gol.
Wow, sıra bana geliyor.
Sen üste çıkmışsın be. Üste çıkmışsın sanki.
Evet arkadaşlar. Katım olun şiş. Ya nasıl ölebilirim? Nasıl ölebilirim ya? Nasıl ölebilirim ya? Ağlamak istiyorum arkadaşlar. <gasps> Ağlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, galiba videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Bir daha söyleyeyim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.